Meyve suyu mu dondurma mı? Benle aynı şeyi söylersen elenirsin. Bana bir şehir söyle bakalım. Adana dediysen elendin. Bakalım eleme oyununda ne kadar iyisin? Elenince oyuna devam etmek için kanala abone olmalısın. Şimdi de videoyu beğen ve yoruma bir sayı yaz. on yazanlar sizi de eliyorum. İkisinden birini seç bakalım. Bunu seçenler elendiniz. Videoyu izlerken telefon sol elindeyse sen de elendin. Hala kanalıma abone olmadıysan üzgünüm, seni de eliyorum. Paylaşa bastığında ilk çıkan TikTok'sa sen de elendin. Sona ve en zor soruya geldik. Bu kelimeyi daha önce çok az kişi bildi. Hadi bakalım sen de bilebilir misin?